Arkadaşlar, Toca Life'a yeni bir güncelleme gelmiş sanırım.
Hayırlısı. Başka da hiçbir şey yok. Öyle onun için çocuklar nasıl hani gördüğümüz yerden hiç çıkmadı.
Bakın arkadaşlar, çok değişik bir yüz var. Böyle kafası bulutlarla dolu. Böyle kafası böyle patlamış bulutlarla dolu artık sinirden.
Ee, İçeride.
Öyle bir yüz gelmiş ama o şu an yok.
He?
Galiba oyuna hediye geldiğinde olacak.
Ha, varmış varmış. Eşyaları indirmişler.
İki tarafta da yok gerçekten, bulamadım.
Yavaş yavaş yerde de
Ama büyük ihtimal hediye geldiğinde gelecek yani.
asansör Çünkü oradan indirip çıkarmışlar.
Ama ben hediye gelmeden önce o evi alacağım.
Zor.
Yani.
Ondan yani asansör
Onun nasıl olduğunu anlamadım. Ama her neyse, hadi diziye o zaman devam edelim.
öyle yani eşya indirmek dünyada en zor şey.
Arkadaşlar şimdi diziye geçtik.
Ondan öyle.
Tamam, başladı.
İşte böyle. Hayırlısı olsun.
Şu kızları artık bir kaldıralım mı? Ya kaydım vay, üstlerine su dökeceğim. Bekleyin ben bekliyorum.
İnşallah inşallah. Hayırlısını Allah'ım.
Nerede yaramazlık ben orada. Gördüğünüz gibi oydum şu.
Vallahi varsa da bilen yok.
Şöyle dökeyim ben bir şunu.
Sormadı zaten de. Yoksa da bilen, olsa bile ben yılmadan dağımı taşımı sefer büyüsün.
Aa! Ne yapıyorsun kardeşim? Ay dur. Be Queen. O kadar sinirlenme.
Öyle
Ya nasıl sinirlenmiyorum? Üstüme su döktü, ıslandım işte ya.
şimdi görüşüm de öyle bir yerde atmış olmadı.
Aa! Bakma sen kanka.
Yoksa olurdu yani.
Geç şuraya. Ne oldu ya? Neden böyle sinirle üstünü değiştirdin?
Ya öyle yaptım ya bir oldu giden var.
Yani neden üstüme su döküyorsun kardeşim?
Selen. Haber dinleyeceksin haber.
Tamam ne dedi?
İyi, hadi görüşürüz.
Hadi Ender'i bir bırak.
Hadi iyi, iyi akşamlar.
Bıraktım.
Hadi kızım.
Al dedi, açıyorum hatta haberini.
Hadi aç bana televizyonu ver.
Ama sesini...
Al gel.
Tamam. Arkadaşlar.
Aferin. İşte böyle oldu mu çok seviyorum.
Benim çocuklarımız su.
Tamam.
Selen üçlü priz oraya da kızım da oradan uza, uzat da oyna.
Yok böyle de oynayamıyorum. Arkadaşlar diziye devam ediyoruz.
Eve gidiyoruz.
Ya nasıl sinirlenmeyeyim? Üstüme su döktü resmen. Tamam kızma ya küçük çocuk da. Aynen abla ya. Ay ya ya sen de her şeyi kızıyorsun ha.
Neymiş köflere bakayım mı?
Ateşte bir su döktü.
Hı?
Ateşte bir su değil. Koca bir bardak su döktü.
Bak.
Kanka geleyim mi geleyim mi?
Bak.
Aynen gel gel. Tamam mısın sen neden gülüyorsun?
Hayalim ne biliyor musun?
Sana ne? Sana ne?
Karadeniz'de böyle bu evler var, duman tutuyor.
Benim sevgilim değil mi? Ay tamam bir şey demedik be. Allah Allah.
Ermiş olacak başka da var ama. Bir de şu olacak bak var ya.
Geçeyim ben de.
Gökler de olacak.
Koltuğa değil. Daha değil. Ben istedim. <laughs> Şimdi de icabı dökeceğim. Ceren abla.
Çok hayal ettim öyle şey sen.
Uyan. Uyanmıyor.
Çocuklarını kabul etmemişler.
Yeni nikahlı eşi bebeği de alıp onu terk etti.
Aa! Ya ne yapıyorsun?
Bunalıma giren kadın evi bitirdi.
Ne yapıyorsun Yağmurcuğum?
Etraf çöpten, pislikten geçilmiyor.
Neden döktün Yağmur? Haha uyanın diye.
Show Haber ekranlara getirmişti.
Gıcık ya ya. Hemen kızıyor ya.
Ev sahibi kiracım evi çöp eve çevirdi deyip şikayetçi olmuştu.
Şimdi koyayım yerine. <laughs> Ne oluyor işte uyanmışsınız. Ben de size böyle işte dökerim. Aynen. Ya.
Bugün ekibimiz o evin kapısını çaldı.
Çık lan benim de senin. Ay. Ay. Ya. Şu koltuğa oturayım be ben bir. Ben de oturabilirsem. Hı, tamam oturduk biz. Ben de geleyim ha. Ay ay ya ben de mi çıplak divane göreyim? Ay dur dur. Tamam sen de gelin hadi bekliyorum. Çıkmayacak mısın? Yo neden çıkmayayım?
Kocası bebeği de yanına alıp evi terk edince aile bozdu, depresyona girdi.
Çünkü yani ben daha on sekiz yaşındayım. Sen on dokuz yaşında olduğun için şey alabilirsin.
Burada kardeş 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 mi?
Hayır. Git sen benim dizimi yapmak zorunda değilsin. Ay çık be Allah Allah. Of tamam. Neden onun sevgilisi bekliyor? Beni kızıyor. Benimki gıcık galiba. Ne dediysen lafını geri alıp çıkıyorsun. Tamam aldım ve çıktım. Ben şu kıyafetli bir şeyleri toplayalım. Şöyle.
İki çocuğuyla çöp evde yaşayan kadın psikolojik destek görmek istiyor.
Tamam kıyafetimi alıp çıkacağım. Ben de giyinebilir miyim yanında? Gel giyin tamam hadi hadi. Ay biz görmeyelim sizi. Ayıp olur. Aynen bir zahmet yani. Çıplak da görmedi. Alıp giyindim. Bitti. İyi, her tarafımı gördüm ama her neyse Allah'tan altında kilot vardı yani.
Ne yaptın?
Şimdi ben de giyineceğim. Hızlıca.
Ne yapıyorsunuz?
Giyindim. Ha, tamam biz giyindik kızlar. Ay ben kendi kıyafetimi giyeyim de seninkini bırakayım artık.
He?
Ben de mi giyineyim böyle olmayacak.
Daha gelemedin yani sen eve.
Çıkar mısın acaba? Ben de yardım edeyim mi?
Yine saklambaç oynadı,
Hayır. Ben
Nereye gideyim ya?
sonradan yine
artık yani yapacak bir şey yok.
Adam mı bekler?
kaldı. Neyse ki nakliyeciler kamyon
Alışma hemen de
İyi ya. Ben
kasasına çıkıp
sen de.
senin yerinde olsam ben kalırım orada.
kurtardı.
Ay ne yapayım ya? Bir kere alıştım mı? Ben hep
İstanbul'da
Abi tamam
alışıyorum da.
yaşayan işçi ailesinin kızı Miray üç yaşında.
zeytin su sulamışsın da kal gari orada beyindeyim. Ben de saat yedi buçuğa geleyim.
Oyun oynamayı çok seviyor. Sık sık ortadan yıkılıyor.
Ne olacak? Neyle?
Ben
Lan arkadaş sen tarladan oraya su gelmeymiş.
Ay bu olmadı. Hmm. Şunu giyeceğim.
He.
Şu güzel.
Abi susuz zeytin olur mu ya
O
Tamam.
Serhat ya?
sırada sokakta sadece nakliyeciler vardı.
Şimdi bunu giy.
Onu piş onu pişirip de sulayacaksın arkadaş.
Ha. Geldim.
Tamam. Dışarıda yemek yiyeceğiz.
Önder çeşme suyun olmaz.
Aynen aynen. Ee, şey e, ben sizden önce uyandığım için hmm,
Sen Önder'e bir arık açtıracaksın traktöre. Ortadan, tarlanın ortasından.
e, şey e, bir şey demem <laughs> gerek.
Orası sana ait değil mi? Atla, atlanan yerde.
Ne oldu, ne olur kötü bir şey deme. Cem amca dedi ki e, derken e, Yağmur da götürecekmişsiniz.
He?
Ne?
Yeni operasyonu başarıyla sonuçlandı.
Bir saban taktıracaksın ağzına.
Yapacak bir şey yok öyle dedi, yoksa bizi dövermiş.
Herkes kendine bir ders çıkardı.
Of.
Açtırarak geleceksin, zeytinlere sulayıvereceksin ondan sonra başka türlü sulayamazsın orayı.
Yes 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 yes. Çünkü ben babamı akşam dedim. Siz uyumadan önce ben dedim.
Olmaz yani. O dökme suyla olmaz.
Ama oyuncak götürmek yok ve oyuncak istemek yok. Üfe peki.
Sen o tarlayı sürdürünceye kadar oradan bir arı kaçtırardın ha.
Ver ver sen o zaman da onu sana hatırlıyorum. Teşekkürler vallahi.
Bir arı kaçtırsaydın ya tek vururlar.
Hadi o zaman biz çıkıyoruz. Ben çantamı bir hazırlayayım.
Altınlar görüntüler önünde düğünde takı tartışması çıktı.
Ya ama ne oluyor bir tane oyuncak. Ne oluyor beni seviyorsan sen sevmiyorsun.
Gelin sinir krizi geçirdi, otomobil yumrukladı.
<laughs> Ay tamam tamam o zaman şaka yaptım ya.
Abi bizi ne yapacaksın sen komple açtır, yırttır orayı sabana.
Telefonunu aldım. Can.
Direkt tarlanın içine su gelsin.
Peki al. Um, bir de bir tane de oyuncak.
Kaldır kova adam akıllı dolan, sağ ağzı dolasan
Ama elinde tut vallahi hiç
Nikahta düğün
sulansın.
koyamayacağım. Tamam ama verirsem geri vereceğim sana.
kuruldu, davul zurna çalınıp halay çekildi.
Peki vereceksin.
Ama takı töreni başlayınca eğlence
İyi bakalım sonra görüşelim hadi.
Hadi gidelim.
müziği tartışmaya bıraktı.
Ay sıkış tepiş olduk.
Adamın çeşmesinden su kullanıyor oradan.
Ben şöyle bir rahatlayalım.
Çeşmeden zeytin sulayı.
Aynen. Ben de. Vallahi ben de aynı fikirdeyim. Çantayı şuraya bırakalım.
Bunun kafasını sabanla ortadan bir arık açtır.
Ee, ne yiyoruz? Ee, sabah kahvaltısı yapmak için ben bir gezeyim.
Sal suyu, salma suyu dol, dolasan sulansın bir ot ilaca.
Peki. Hmm, sabah kahvaltısında normalde
Yok ya adamda vallahi kafa yok.
Ama buradan kız kız ve erkek erkek
yani
O kurbanı bekleydi.
erkek erkeğe inecekler mi kız kıza bir de?
hayır, ikisi, hepsileri erkek arkadaşlarıyla yiyecek.
Ben
Ee, biz
Emine Gil'i bir ara bakalım işten gelmiş.
Bir şey bir tane
galiba küçük kız e,
Alırmasam bana.
He?
kardeşi Yağmur ne ister ki?
Ne yapmışlar bir sor bakalım ya.
Yağmurcuğum sen ne istersin tatlım?
Ne soracağım benden kendi
Hasan Durtmaydı.
Ee, e, ben
şey
Vallahi gerçek konuşayım ya.
Cemre abla, e, ben bir tanecik.
Kim yardım ediyor öğrenin gel de konuş.
Bana ne oluyorsunuz?
Anan gibi sıkıp sıktırma.
Bir ya da hamburger ne oluyor? E, peki ama sadece bu sefer.
Onunla da telefon açmayın derler.
Tamam mı? Peki Allah sizden razı olsun. Vallahi benim ablam bu kadar iyi kalpli değil. Şşş. Ya ne ya doğru söylüyorum. Şaka yaptım, şaka şaka hemen konuşalım. Ezik olmak için dedim.
İyi günler dönüyor. Ne yaptınız eşyayı?
Ezikler böyle yapar çünkü. Ya neydi ya? Şşş. Ya Can abi, Can abi sana ne ya?
Ha.
Benim abla. Ay tamam senin ablan da öyle demez ama ayıp. İyi be ayıp oluyorsa olsun. Bana ne?
İyi.
Bana ne? Ay ay ya.
İşte orada kalacaksınız mı yoksa biri başka yerde mi?
Ben senin telefonunu da buldum. Şükürler olsun ki artık telefonumu buldum.
Ha. Ya zaten git de azıcık dinlen de bir ay yavaş yavaş yapasın, yoruldu.
Teşekkürler. Ceren sana. Bir şey değil, bir şey değil.
Acelesi yok.
Ay benim yemeğimleri şöyle koyayım.
Kalsın kalsın. Kalsın çünkü yoruldunuz yani, bir de uykusuz yani gittiniz gideli.
Sen de hamburger istemiştin. Aynen aynen. Ama bekle ablanın yemeğini de getireyim.
Yani ondan biz dedik.
Emine.
Ondan yani yardım eden var mı kızlardan, bacılardan?
Hı. Aa, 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 aa.
Sıcak varmamış.
Dibine mi?
Ha, öyle canım tabii.
Çöp at.
Ha, tabii yarın yerleştirmeye yardım olur.
Her neyse ben de bunu alacağım ya.
Oranın nüfusu ne kadarmış bir sorsa.
İkisi aynı yemeği yiyormuş sonuçta.
Biz deyiz işte bildiğin gibi çocuklarla klimanın başından hiç çıkmadık sıcak diye.
Bu tabağa da limonları koyacağım artık.
Orası nasıl? Ay, klima takıldı mı?
Çünkü bu yemekle limon yeniliyor. De.
Ha, ha, hayırlısı.
Ama geride gitmemize kaç gün kaldı?
Sor bakalım. Nüfusu ne kadarmış Gökhan?
Dört.
Ha.
Anneannem şu anda sekiz gün sonra da anneannem geri gideceğiz.
Oranın nüfusu çok mu kalabalık, ne kadar? Kırık, Kırıkhan'ın nüfusu.
Anneannem geldiğimizde
Hatay'a ne kadar?
Buyurun limonlar. Bizim tarafıma. Peki e,
bak
Ha.
Hatay'a ne
bak
bize bir tane ver.
kadarmış abi?
bank
Peki.
Hatay'la Kırıkhan'ın arası ne kadar?
ama bank
Hmm, ben limon sevmem ama sen ye.
Ha, kırk kilometre.
Çok yakın.
Ha, iyi dünürüm.
Ya benim yemeğimi geçin hadi bak.
Hadi gidin de dinlenin biraz. Vallahi hiç başka bir iş yapma.
Öldüreceğim. Ay peki bana döndü. Efendim e, içecek olarak bir şey istiyor muydunuz?
İyi, Allah'a emanet olun. Herkese çok selam söyle. Hadi öpüyor.
Hadi de patates kızartmayı getir. Ha bakalım.
Hadi bakalım. Hadi iyi akşam.
Ama çantana koyacağım.
Onu da selamlar.
Al koydum.
Hadi bakalım, iyi akşamlar.
Ona çok selam söyle.
Yam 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 çok güzeldi.
Ne diyor?
İşte eşya indirmişler.
Hı.
Koltuklar moltukları takılacak olan mobilyalar takmışlar.
Hı.
yes yerleştiler mi?
Başka da dedi hiçbir iş yapmadan dedi. Şimdi doğru abim bile gideceğim dedi.
Hı.
Zaten Yunus orada dedi. Çok sıcak dedi. Klima, klima dedi yarın takılacakmış.
Nüfusu ne kadarmış?
Bana kola. Bana da koya.
Tam bilmeylermiş. Çok kalabalık ama ne kadar olduğunu ben bilmeyim.
Hayır sana meyve suyu. Ya. <coughs> Ama sen çocuksun
Abisi bilir.
Kim babaanne?
da. Çocuklar kola içmez.
Dünür ararım ben birazdan. O yerleşsinler de tanıdık.
Üf çocuğum ya kola içemiyorum be.
Babaanne
Onlar nereye gidiyor abi?
Kola yasağı koyuldu ama
Ha?
Lan işte abisinden öğreneceğiz Emine.
yeni evimizde içeceğim he.
Anneanne.
Hayır tatlım.
Tam bilmeyi dünür adam.
Küçüksün. Üzgünüm.
Adam bilmeyi.
He.
Hangi adam bilmeyi?
Dünür adam.
Ona mı sordu?
He.
Abisi bilir
Niye?
Canım şimdi onun acısı
Yani
Şşş, ağlama bak.
Serik gibi.
kırk kilometre dedi.
Zararlı diyorum sana değil mi?
Suriye
Korkuteli'nle bizim köyün arası kadar.
Zararlı olursa olsun bana ne?
aşağı yukarı.
İçeceğim öyle. İyi peki içersin.
Bunlar Suriye sınırına yakın herhalde.
Yes. Seni yoksa babama söyleyeyim.
Suriye sınırına kilis yakın.
Ay babama diyorum.
Ben sordum da.
Burada
Seni yoksa
Hani dedim,
Kırıkhan'dan atılan toplar.
anneme söyleyeyim.
hani dedim bomba atılıyor Suriye
Hasan anneyi de
He.
tarafından da düşüyor dedi.
yapacağım.
He.
Ay iyi peki annem bir gelsin de.
Abla annen soracak yani baba gidecek o zaman değil mi?
Hayır. Anneyi de normal bu karakterlerden yapacağım.
Olur mu ya?
E düşüyor o zaman devre dedi.
Anne. Her neyse sus ben dizideyim. Hmm, çok güzeldi. İşte bunlar şey yaparlar.
Dayıyla konuşurum ben akşam.
E... Ay kızımı çok özledim.
He. Sen ne olan Ahmet?
Ay bu şunu paketleyeyim.
Allah bağışlasın kardeşim.
Çünkü buna kızımı yeni aldım.
A- Allah bağışlasın kardeşim.
Kızım bunları galiba çok seviyordu. Küçükken e, o yani e, on bir yaşındayken bunları istediğini söylemişti.
Ee ne yapıyorsunuz? Alo.
Ben de ona birazcık büyüğünü aldım. Çünkü kesin çok büyümüştür.
Vay vay.
Neyse paketleyeceğim. Pizza paketi olsun ama.
Allah Allah.
Şunu. Kızım!
Vay agam be.
Hepsi şaşıracak değil mi?
Ben de kay kayık seni kocattı vallahi.
Evet. Bu da işte orada üzülecek.
Ne yapayım haberlere bakıyorum. Bir havadis var mı da yaradım seni?
Abla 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 bir şey daha yapmam gerekiyor.
Hadi canım.
Şimdi şuraya git.
İsmail.
Abla şimdi şey olmasın.
Ne oldu kızım?
Alo.
Ya sen bir sen miydin?
Bir şey yap.
Anne senin burada ne işin var?
Gerçekten mi serbest?
Kızım yıllar sonra geri geldim.
Bir şey unuttum.
Maalesef işim vardı. Ya benim dizim değil be. Allah Allah.
Gerçekten mi diyorum? Sana inanıyorum ben.
Anne ne işin var senin burada? Onca yıldan sonra geri geldim.
He.
Bakıyorum erkek arkadaş edinmişsin. Kardeşin olmuş. Arkadaş edinmişsin.
Evde ben neler var şey ya.
Erkek arkadaş.
Evde ben ne güzel böyle hayat ya.
Sizin burada ne işiniz var?
Evet.
Biz burada takılıyorduk yani. Ee, duyduğuma göre
Bozlak diyor. Tekrar Ardıç avımız artık serbest.
siz beraber yatıyormuşsunuz ikiniz. Siz de.
Bu gerçek mi İsmail?
Siz birbirinizin kıyafet değiştirdiğinizi görüyormuşsunuz.
İsmail. İsmail. Gerçek mi bu?
Siz de.
Doğru söyle.
Yani bu yaptığınız çok garip gerçekten.
Arıyorum.
Ama e, babasıyla biz de biraz.
Gerçekten serbest mi? Tamam şimdi arıyorum Mahmut.
Bu yüzden kızmayacağım.
Tamam.
Ee, sen artık bizim yeni taşınacağımız evde kalacaksın evladım.
Tamam. He.
Sen de kızım, sen de. Sana bir oda yapacağım.
He.
Anne.
Hadi canım.
Aşkım.
Yemin et. Yemin et. Arkadaş ya bak.
No me, I want you baby.
Ta
Aşkım, I want you baby.
tamam ben Namı arıyorum. Tamam istediğin gün alabiliyorsun yani.
Aşkım, seni çok özlemişim ya ben.
Tamam bak hele. Ka
Ben de seni anneciğim.
ka kapat da kapat diyor ben.
Bir daha
Kapat da bir arayayım Namı.
Ben de seni. Ben de seni.
Tamam tamam kapat.
Hadi bakalım elimizdekileri çöpe atıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Aa, İnanmıyorum. Yıllar sonra teyzemi gördüm. Teyze vallahi ben de öpeceğim. İnan, dayanamıyorum. Ecrin dur be. Teyze ne yapayım? Yıllar sonra seni görmeyeceğim. Teyze. Teyzem benim teyzem. Ben de seni özlemişim be. Ee, senle daha yeni taşınıyorum. Tanışıyorum ama çocuk ee, kızımın sevgilisi olduğunu biliyorum. Teyze beni hatırladın mı? Hatırladım hatırladım, senin ismin Can Mert. Aynen teyze. Dur dur. Ee, ben de e, Can. Memnun oldum Can. Artık sen bizim evimizde kalıyorsun. Kızımla aynı yatakta yatmayacaksın ama aynı odada kalacaksınız.
Abi müsait miydin ya?
Yes!
Vallahi yatıyor musun acaba yoksa başka yerde misin?
Küstüğünüzde üvey olabilirsiniz yani. Size kalmış küstüğünüzde yani.
Öyle mi? Ha. Nasıl, iyi mi?
Yaşasın canım annem. Canım kızım. Bak sana ne aldım. Ne aldın anne?
Allah'ım iyilik versin. Sana müjdem var. Tuğrul Bey'i bir ara, bir teşekkür et. Bozbegavı serbest.
Çok istemiştim bunu. O zaman siz ikiniz gidip gelin.
Hı hı. Haftada yedi gün yedi gün av açık.
Ne? Ben de mi gördüm? Anne artık gördüğün için gidebilirsin.
Ama dinle bak, yedi gün açık ama istediğin hafta, gün gidebileceksin.
Tamam.
Üç gün yalnız. Üç gün hakkın var yedi günün içerisinde.
Kızım burada ne oluyor? Baba gel baba, annemin dediklerini söyle.
Bak. <laughs>
<gasps> Ne annesi? <gasps>
He. Bir teşekkür etsen yarayıp da.
Bu arada arkadaşlar annemin ismi annemin ismi um, Ceylin olacak.
Hayır yani yani bir ara e, ama yarın olur ama e, yarından sonra olur.
Ceylin?
Teşekkür et. Şimdi İsmail Bir'le görüştüm de. Bak şeye düşmüş.
Cem?
Namık Bey'i ara dedi. Teşekkür et, et, etsin bir şeye dedi.
Evet Cem.
Ben Cem mi?
Tuğrul Bey'e dedi.
Hayır bu Can, bu Cem.
Can, Cem.
E tabii canım sen aradın tekrar bana döndün ya, elimden geleni yapacağım demiş ya
Bu Can. Ay bu Cem, bu Can.
Can, Cem.
Tuğrul.
Aynen bir sus. Ya Hasan bak benim dizime boğuyor.
Vallahi çok iyi oldu Namık abi ya. Yemin ediyorum çok iyi oldu. Ya eğleniyoruz ya orada ya.
Seni çok özledim. Ben de seni. Her şeyi biliyorsun. Aynen.
Amca abiyası değil bak bir.
Kızımın annesi büyümesini hiç istemedim.
Av bayileri sana dua etsin, av bayileri.
Gerçekten ben ikisini çok özledim.
Evet, camiayı bırak.
Aa. Ee, siz artık anneniz bana dedi ki artık birlikte geliyor musunuz?
Seni kırmaz o.
Gidebilirsiniz.
Vallahi bak o kadar mutlu oldum ki Namık abi.
Teşekkürler baba.
Yemin ediyorum.
Cem amca gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya bir tek zevkimiz var o.
Bir şey değil evladım. Artık seni oğlum gibi seviyorum seni. Biz daha evlenmedik sevgiliyiz.
<laughs> İnşallah, inşallah abi. İnşallah.
Ee, burada giyinebiliriz. Burada kimse yok.
Tamam abilerin günü ya, ayıp ettin ya.
Hemen.
Senin için canım feda biliyorsun.
Bana annem
Namık abi bak sana bir şey söyleyeceğim.
çok güzel oldu. Gerçekten ben istediğim kadar varmış.
Tamam hadi.
Ya şu şey ne be? Şunu bir şuraya koyalım.
Beş dakika sonra değil.
Buraya girilmezmiş.
Öyle kızmak bozda gelmiş serbest.
Can. Ben ne dediğimin farkında değilim. Ne olur kusuruma bak. Yok ne kusuru, yıllar sonra anne gördün sonuçta. Bana işin için çok teşekkür bir şey değil. Her zaman.
Lan ne kadar iyi oldu ya.
Tüh gevezlik.
Hadi gidelim. Aynen.
Hacı ne kadar fişek varsa al. Vallahi billahi.
Hadi. Aa, çok teşekkür ederiz.
Haf haftanın yedi günü av serbest.
Yine kaptın güzel kızı Can.
Yedi günü haftanın serbest av. Boz, bozdak serbest.
Nasıl Allah aşkına ya? Bir çakacağım suratının ortasına. Ha?
Vallahi billahi serbest. Ama bak haftanın yedi gününde üç gün hakkın var.
Ay tamam sustuk be. Allah Allah.
İstersen pazartesi, salı, çarşamba git. Cumartesi, pazar gitme.
Arkadaşlar bu arada o eski evlerine e, şey yapacağım.
Oğlum üç gün kota hakkın var haftanın. Pazartesi git, salı git, çarşamba git.
Aa, bir boya buldum.
Kimse yok ha.
Al kızım iç.
Biliyorsun cumartesi, pazar günleri bir sürü sanayici oluyor. Ulan sen denize kafanı yorma sen ya.
Ben de çantamı alıp çıkayım. Yes, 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 yes.
Vallahi Na Namık şimdi Na Nam Namık Ünal'ın sayesinde oldu ha bu iş, biliyor musun?
Heyecanımdan bunu anlayacağım. Arkadaşlar işte e, diziyi burada bitirmiyorum.
Tuğrul aradıydı Namık.
Daha devam edecek.
Ben arak, ben arak dedim.
E, bugünlük bu kadar da.
Abi dedim, Tuğrul'u bir ara dedim ben.
Bay bay.